Arkadaşlar selam. Bir Peugeot E2008 araçla ilgili bir video çekme kararı aldım. Elektrikli 2008 2025 model Allure paket. Bu aracın donanımlarıyla ilgili ve daha çok elektrikli araç Peugeot'un 2008'i alınır mı? Bundaki insanların kafasındaki soru işaretleri nelerdir? Ben de almadan önce bir takım soru işaretlerim vardı. Bildiğim kadarıyla dilim döndüğünce bunlara bir aydınlık getirmek istiyorum. Çok uzun tutmayacağım. Çünkü elektrikli araçlarla ilgili inanılmaz bilgisi ve donanımı olan insanlar çok güzel videolar çekmişler. Bakın yani aracın bence diğer muadillerinden hiçbir eksiği yok. Fazlası var. Fakat en büyük handikap bu araçla ilgili, ben de araştırırken bunu çok fazla duydum. En büyük handikapı, şu aracı bir park edeyim de o şekilde daha rahat olacak. Menzil. Bu aracın menzili 400 kilometre şehir içi, 300 kilometre şehirler arası. Karma tüketimi de 344 kilometre gibi bir fabrika verisi var. 350 kilometre diyelim düz hesap. Şimdi bu çok uzun bir menzil değil. Evet, çok fazla 600 kilometre, 700 kilometre araç son yıllarda çıktı piyasaya. Ben bu aracı neden tercih ettim onu söyleyeyim. Ben daha önce 2 yıl önce farklı bir elektrikli araç almaya niyetlendiğimde o aracın da bir takım menzil problemi ve başka sıkıntıları olabileceğini duyduğumda elektrikli araç almaktan komple vazgeçmiştim. Fakat sonradan bir 2008 alma niyetimiz oldu. Bizim 2008 araca karşı bir özellikle bu makyajlı kasada, önceki kasası da çok güzeldi ama bu makyajlı kasa daha da bence yakışıklı oldu. 2008 alalım niyetine girdik. Fakat işte bir benzinli mi alalım yoksa elektrikli mi durumunda bir kaldık. Elektrikliyi araştırdığımda menzilin çok kısa olduğunu, uzun yolda bunun 200-250 kilometrelere kadar düştüğünü söyleyen videolar var. Doğru, eğer uzun yolda 140-150 gidersen 200 kilometre belki yaparsın, yapamayabilirsin bile. Yani 180-190'da bile kalırsın. Ben bir ayı geçti sanıyorum. Bir aydır bu araçla deneyimlerim var. Şöyle söyleyeyim.
Fabrika verileri benim gördüğüm veriler oldu. Yani fabrika verilerinin çok üstüne çıkamadım ki olabildiğince ekonomik kullanmaya çalışıyorum. Hemen hemen sürekli eko modda kullanıyorum. B modunda, yani bu dinamo modunu açıyorum. Aracın kendini tekrar şarj etme özelliğini. Buna rağmen şehir içinde 380-390 kilometreleri görüyorum. Ama onun üstüne çıkmaz. Ha şunu da söyleyeyim. Ben aracı Aralık ayının başında aldım. Yani Aralık ayı elektrikli araç için, Aralık, Ocak, Şubat ayları elektrikli araç için en dezavantajlı dönem. Çünkü soğuktan ciddi anlamda etkileniyor menzil. Şarj süreleri aynı şekilde. Yani siz normal güzel bir havada 15-20 derece havada yarım saatte 40 dakikada sıfırdan 100'e şarj edebilecekken soğuk havada bu bir saati buluyor. Ama şunu söyleyeyim, eğer 2008 aracı beğeniyorsanız, ben bu arabayı çok sevdim, özellikleri, donanımı, görüntüsü, işte buradaki bu ön kadranı, dışarıdaki dıştan görüntüsü beni çok cezbediyor. Ama 350 kilometre menzil de bana yetmez mi? Bence gayet yeterli. 350 kilometre ortalama menzil. Şehirler arası yolda 300'ün altına düşersiniz. Tabii ki nasıl kullanacağınızla da alakalı. Şimdi bu benzin dizel araçlarda da bir fabrika verisi var. Biliyorsunuz katalog verisi var. İşte sana diyor ki şehir içi 7 litre yakar, şehirler arası 5 litre yakar. Ama bunu hiçbir zaman tutturamıyorsun. Yani çünkü o sana şehirler arası yolda tek kişiyle hesap yapıyor. Aracın ağırlığı burada önemli. Benzinli araç için konuşuyorum. Seni işte atıyorum 80 kilometreye sabitleyerek hesap yapıyor. Ki sen sürekli 80 kilometreyle gidemiyorsun. Zaten gitmiyorsun 80'le. Yani uzun yolda daha üst sınırlara çıkmaya çalışıyorsun. Nasıl ki benzinli bir araçta fabrika verilerini birebir tutturamıyorsan bunda da tutturamazsın. Ben burada fabrika verilerini %100 gördüm demen için ben aşağı yukarı bu verileri aldım. Çok dikkatli araba kullanmak lazım. Yani dikkatli derken sağdan soldan çıkan anlamında değil. Çok böyle temkinli, yani gaz pedalına böyle yumuşacık basıp gerçekten sürekli eko modda kullanmak, sürekli bu geri dönüşümden kazanılan enerjiyi kazanacak şekilde işte bir kasis geldiğinde 100 metre geride ayağını gazdan çekmek, şarj etmesine müsaade etmek, veya işte yokuş aşağı yollarda mümkün olduğunca onun kendi salınımıyla onu kendi haline bırakmak. Bunlar yapılabilir şeyler. Çok imkansız böyle araba mı kullanılır denilecek şeyler değil.
Ama ben bununla uğraşamam arkadaş ya. Böyle iş mi olur? Hani araba alacağız işte 2 milyon 3 milyon neyse vereceğiz, para vereceğiz. Ben bununla mücadele edemem. Ben basacağım gidecek arabam diyorsan elektrikliye hiç girme. Çünkü bütün videolar bunu gösteriyor ki 600-700 kilometre menzil veren araçlar da, yani fabrika verisi 600-700 kilometre olan araçlarda 600-700 kilometre falan yapmıyor. Özellikle şehirler arası yollarda, hele ki kış şartlarında. Bunlarda yarı yarıya düşenler bile var. Ya da 600-700 kilometre gösterip 400-450 kilometre gidenler var. Sen arabaya basa bas gideceksen, ben arabayı performans için alıyorum diyorsan bu menzilleri göremezsin. Ya şarj işine takılmayacaksın. Yani ben sıklıkla şarj ederim, benim kapımda şarj imkanım var diyorsan yine olur. Yani gerekirse her akşam gelirim veya 2 günde bir gelirim kapımda şarj ederim diyorsan. Aslında bu birazcık 40 yaş üstü otomobili. Yani çok genç işi değil. Yani 20 yaşındayken ben de açıkçası bunu tercih etmezdim. Çünkü yani biraz arabaya basayım gitsin, işte git şarj istasyonunda yarım saat 40 dakika bekle falan. Bunları birazcık işte dediğim gibi 40 yaşın üstüne çıkıp artık ben 25 senedir araba kullanıyorum. Bu saatten sonra da benim performans falan kaygım, beklentim yok ki performans bekliyorsan aslında bunda da tabii ki alırsın da o zaman da menzil alamazsın. Yani ben bunu spor moda aldığım zaman birçok arabadan, yani birçok atmosferik motorlu arabadan çok çok daha seri kalkıyor. Çok daha hızlı hareket ediyor. İçten yanmalı motorların birçoğundan hızlı hareket ediyor. Ama o zaman da spor modda kullandığında işte şehir içinde 200-250 kilometre anca görürsün. Şehirler arasında da 170-180 kilometre, 200'ü göremezsin yani. Demek istediğim şu, ben araçtan memnunum. Şarj etmek büyük bir problem mi? Benim için değil. Şu an çok fazla şarj istasyonu var. Ana yollarda var, hastanelerin bahçelerinde var. Bazı küçük marketlerin bahçelerine konuldu, yani otoparklarına konuldu. AVM'lerde zaten kıyamet gibi var. Yani çok böyle ücra bir yerde yaşamıyorsanız şarj istasyonu sorununuz olacağını zannetmiyorum. Evden şarj etme imkanınız varsa hele hele elektrikli araç çok daha ekonomik bir şey. Yani ben bugün 11-12 lira DC şarj alıyorum. Evden şarj ettiğin zaman bu 2,5-3 liraya falan geliyor. Yani kilowatt fiyatı, 1 kilowatt fiyatı. Yani 50 kilowatt saatlik bataryası var bu aracın. 600 lira civarında şarj ediyorum ben şu anda.
Sıfırdan 100'e. Sıfırdan 100'e şarj etmiyorsun aslında da bu hesap yapmak için söylenen bir şey. Sıfırdan 100'e gerek yok. Sıfıra da düşmene gerek yok. 100'e kadar şarj etmene de. Çünkü bu batarya tipinde 80'in üzeri çok tavsiye edilmiyor. Eğer uzun yola gideceksen 90-95 yap, yola çık. Ama şehir içinde kullanacaksan 80 ideal rakam. 80-90 o arada şarj edip bırakacaksın. Sıfırdan 100'e şarjı, yani 50 kilowatt enerjinin dışarıdan DC istasyonundan satın alınma fiyatı aşağı yukarı 600 lirayı buluyor. Ama bunu evde şarj ettiğin zaman bu 150 liraya falan düşüyor. Dörtte biri fiyatına düşüyor. Bu benzinli araçla kıyasladığında şöyle bir hesap var. Ben 50 kilowatt saatlik bir bataryayla 350 kilometre ortalama menzil alıyorum. 350 kilometre bir benzinli, içten yanmalı, dizel fark etmez bir araçla 350 kilometre menzilde yaklaşık 1500 lira yakıt yakarsın. Şimdi 1400 lira yakarsın, 1500 lira yakarsın. Bu da yarı yarıya, hatta elektriklinin lehine yarı yarıyadan daha fazla bir avantaj demek. Dışarıdan, pahalı şarjdan, DC şarjdan bahsediyorum. Yani AC'den şarj edersen yine daha da düşük ama onda da bekleme süresi uzun. Ben DC konuşuyorum. Evinden şarj eden adam için, insan için, bahçesinde, evinde, iş yerinde böyle bir imkanı olan için ki benim evden şarjlık bir aletim var. Satın aldım bunu. Evden şarj edebildiğim sürekli değil ama bir imkanım da var. Özellikle yazın. Bunu da hesaba kattığın zaman yani çok avantajlı arkadaşlar. Yani ben şimdi kendi yaşadığım A noktasından yazın gidip geldiğim B noktasına tam 290 kilometre bir menzilim var. 290 kilometre bir mesafem var. Bu mesafeyi gidip geri döndüğümde 600 kilometre yapıyor. Yani işte 580, 600 kilometre yapıyor. 600 kilometreyi benzinli araçla 2500 lira civarında, benim bundan bir önceki aracımla 8 litre ortalama yakıt yakan bir araçtı. Uzun yolda 7'ye falan düşüyor ama ortalama 2500-2400 lira benzin yakıyordu bu araç. Ben bu araçla şu anda tamamını DC'den yaparsam 1200 liraya, yani yarı yarıya. Tamamını evden yaparsam da 300 liraya bu menzili yapıyorum. 2500 nerede? 1200 nerede? Hele evden şarj edersem 2500 nerede? 600 lira, pardon 150'ye bir kere şarj ediyorsun. 300 liraya. 300 liraya 600 kilometre menzil alıyorsun evden şarjla. 2500 benzinli araba, 300 lira evden şarjla elektrikli araba. 600 kilometre yapıyor. Ya şimdi biraz da zahmeti olacak arkadaş yani şimdi. Olacak yani. Ha ben bu zahmete katlanamam, ben bununla uğraşamam, 3'e 5'e bakmam diyorsan hiç uğraşma. Git al bir tane benzinli veya dizel bir araba, bas git.
Ama dediğim gibi biraz artık ben arabadan tamam arkadaş ya ben geldim 40-45 yaşına, 50 yaşına, ben 25-30 senedir her türlü araba kullandım. Bastığım zaman gidenini de kullandım. Her türlü imkanı da elde ettim. Artık unumu eledim, eleğimi bıraktım. Ben sadece arabayı A noktasından B noktasına beni götürsün diye kullanıyorum diyorsan elektrikli araba mantıklı. Ha elektrikli araç alacaksın, bu arabayı mı al? Ona ben karışamam, bir şey diyemem. Fiyatları karşılaştır. Arabanın tipini beğeniyorsan bunu al. Alınmaz demiyorum ama elektrikli araba piyasasında da bu araba bir canavar falan değil. Yani evet çok daha uzun menzilli arabalar var. Ama mesela ya benim kendi zevkim için söylüyorum. Yani Hyundai'nin bir arabası var. Ioniq 5 mi? Öyle bir şey herhalde. Ya o arabayı da bedava versem binmem. Yani tipi tip değil bir kere arabanın ya. Yani öyle bir elektrikli değil. İsterse uranyumla çalışsın. Bir arabaya da baktığın zaman da arabanın da bir şeyi olacak. Ha ben Tesla'yı da beğenmiyorum tip olarak. O da benim kendi zevkim, ayrı mevzu. Ama mesela çok güzel BYD'nin harika arabaları var. Yani işte birkaç markanın daha var. Yani onları tercih edebilirsin. Tam fiyatlarını bilmiyorum. Hani hangisi şu an hangi opsiyonu hangi fiyata satılıyor bilmiyorum. Ama bu araba elektriklisi alınır bir araba. Şarj istasyonları ile ilgili benim tecrübe ettiğim bazı olumsuz şeyler var. Evet bazen şarj ederken bu arabayla alakalı değil, şarj istasyonuyla alakalı. Tam anlamıyla orada gösterdiği kilovatı vermiyor. Yani 120 kilovatlık bir istasyona gidiyorsun. 50-60 kilowatt veriyor. Hele bir de yanında bir araba daha takılıysa sana 30 kilowatt, 35 kilowatt elektrik veriyor. Bu da tabii şarj süresini uzatıyor. Ama bir şey daha var. Buna neden dikkat çekilmemiş? Neden bugüne kadar böyle bir şeye hiç ben denk gelmedim bilmiyorum. Ya bu şarj istasyonları niye abi? Uzun yoldakiler de dahil olmak üzere. Niye böyle ayazın ortasında üstü açık, yanı açık, arkası açık? Ya şunlara bir kabin yapın ya. Yani bir iki araçla geldiğin zaman oraya rahatlıkla girebileceğin kabinler yapılsın. İnsanlar rahat rahat oraya girsinler. Yağmurda, karda. Şimdi ben hani birkaç gün önce bir havalar çok soğuktu yani. Bugün yine 15 derece de 2 gün önce yani yılbaşında şu an aralığın 3'ü yılbaşında eksi dereceleri gece gördü. Gün içerisinde de 2 dereceleri 3 dereceleri gördü. Ya insanlar şarj ederken en azından hem araçları kapalı bir yerde dursun, hem yağmur yağdığı zaman o yağmurdan etkilenmesin, hem ısı kaybı olmasın.
Hem yazın da şimdi 40 derecenin üstünde sıcak havalarda adam güneşin altında cayır cayır arabasını şarj ederken hem batarya ısınmasın bu kadar hem de insan ısınmasın bu kadar. Yani adam orada da bekleyebilir. Belki yarım saat 40 dakika şarjı sürecek. Bir lavaboya gidecek gelecek. Eğer istasyonda şarj ediyorsa. İstasyonda yine hadi adamın kaçacak kendi yeri var. Bazı şarj istasyonları, yani şarj üniteleri var bir yerlere kurulmuş. Sağında solunda doğru düzgün bir şey yok. Şarj edeceksin. Yağmurun altında arabanın içinde bekleyeceksin ya da ya olmaz arkadaş ya bu kadar. Bir benzin istasyonunun içinde yıkama ünitesine bile çok güzel kabinler yapıyorlar. Adam 50 lira veriyor, su, köpük vesaire bir şey satın alıyor. Ne güzel kapalı kabinli bir yıkama hizmeti satın alabiliyor. Ya şu şarj istasyonlarının da en azından üstünü güzel şöyle bir sundurmayla kapatın. Hatta mümkünse sağını solunu da kapatın. Yağmurdan, ısıdan, soğuktan vesaireden, sıcaktan korusun insanları. Yani bence iyi paralar kazanıyor bu istasyonlar. Çünkü uzun zamandır ben araştırıyorum. Kıyamet gibi yeni yeni markalar çıktı. Hani bilindiklerin dışında çok böyle hani adı sanı daha ilk defa duyduğum, araba aldıktan sonra duyduğum bir sürü istasyon var. Demek ki bu iş para kazandırıyor. Yani ona da bir kabin yapılabilir diye tahmin ediyorum ya. Yani bu kadar bir bütçe vardır herhalde. Reklam bütçesi ayırın kardeşim. Zaten kendi kabininiz, üstüne yazın sağına soluna hangi şeyse, nedir onun adı, hangi istasyonsa sizinki, üstüne yazın işte A şarj, B şarj, C şarj neyse. Hem dışarıdan geçerken görelim. Aa bak burada varmış diyelim. Hem de girdiğin zaman aracını güzel yağmurun altında şıkır şıkır ıslanmadan tertemiz, sıcağın altında güneşten yanmadan tertemiz şarj edelim. 3-5 kuruş ayırsınlar şu işe. Yani ben tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Ben E2008 Allure paketi tavsiye ederim. Makyajlı kasası, bunun ısı pompası ekstrası var. Bir önceki 2023 ve önceki kasalara göre bir ısı pompası avantajı var. Isı pompasının çalışma prensibiyle alakalı milyon tane video var yerli ve yabancı kaynaklardan. Merak eden oradan bakabilir. Ben o kadar teknik bilgiye sahip değilim. Ne olduğunu biliyorum, neden olduğunu biliyorum ama anlatacak kadar bilmiyorum. Ama tercih edilmekte önemli bir şey olduğunu, tercih edilmesinin önemli bir şey olduğunu biliyorum. Isı pompalı bir model alırsanız özellikle kışın daha az menzil kaybeder aracınız. Aracı tavsiye ediyorum. Araç güzel. Şarj istasyonlarında bir takım problemler çözülmeli. Daha iyiye gitmeli bence. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Elektrikli araç almaktan korkmayın. Her tarafta kıyamet gibi şarj istasyonu var. Şarj istasyonları da kendilerini geliştiriyordur, geliştirecektir, çoğaltacaktır. Hizmetlerini de daha kaliteli hale getirirlerse mükemmel bir şey olur bence.
Teşekkür ederim. İzleyen varsa kolay gelsin.